Genellikle Ermeniler sanatkar olarak, Rumlar mezeci olarak, Yahudiler de Türkiye'deki yaşayanlar da tüccar olarak namlıdır. Biz bu namla hala bu ülkede güzellikler içinde yaşıyoruz. Herkesi seviyoruz, herkese değer veriyoruz. Bize de herkes değer veriyor. bin dokuz yüz kırk yedi yılında İstanbul'da doğdum. Tarlabaşı semtinde büyüdüm. E, köken olarak babam Erzurumlu olduğu için Erzurumluyum. Erzurumlu olduğundan gurur duyuyorum. İstanbullu olduğumdan gurur duyuyorum. Bir Ermeni Türküyüm. E, bu vatanda askerlik yaptım. Gençliğim, çocukluğum nalbur dükkanında geçti. Radyocuya gittim. Radyocuda bir sene çalıştım. Radyo telsiz kursunda diploma da aldım. Mesleği sevmediğim için Hacıplo Pasajı'ndaki tuhafiye dükkanlarına aldılar beni. Orada başladım çalışmaya. Oradaki çalışan halk genellikle Rumlardı. Rumların dükkanlardı. on tane Rum dükkanı vardı. Rumlardan yeni mesleğimi öğrendim. Tuhafiyeyi öğrendim. Benim işim Fransa'dan gelme bir iş. Bleu Blanc Rouge'dan gelme bir iş. Renklere, kordon, perde, saça, perde olayları yapıyorum. Onları boyuyorum. Onları onarıyorum. Saçak kordon olarak. Önemli olan boyamaktır, renk tutturmaktır. O elimden geliyor. Senelerimi bu işe verdim. İstanbul yaşantımda altı Eylül olaylarını yaşadım. Fakat o zaman çocuktum, biz iki kardeş. Ben altı altı buçuk yaşında, ablam yedi yedi buçuk yaşında. Ee, onun pek fazla ne olduğunu anlayamadık. Bize göre oyundu, biz, bize göre bir eğlenceydi. Fakat sonra o yerlerde dökülen şeyleri, bir takım rahatsızlıkları duyunca daha büyük yaşa geldiğimizde mesela anlamaya başladık, üzülmeye başladık. Biz bunu e, sadece çocuk olarak, oyuncak olarak kabul ettik. Oyun olarak kabul ettik. Çünkü biz alkışlıyorduk. Sopalarla, bayraklarla koşuyorlardı. Fakat sonra biraz büyüdükçe işin farklılığını anladık. Ee, sonra burada yaşayan, buralı olan bir halkın artık korkudan burayı terk ettiklerini duyduk. Bu bizi bayağı rahatsız etti. Çünkü buranın e, Rum'u, buranın Türk'ü, buranın Ermenisi, buranın Yahudisiydi giden. Tamam mı? Ama genellikle Rumlar gitti. Fakat o zamanki insanlar onları da ayırmadıkları için başkalarına da zarar vermiş oldular. Ama nitekim e, ben bu yaşa geldim. Hala burada yaşıyorum. Ve iyi günlerimiz oldu, kötü günlerimiz oldu ve ülkemden çok memnunum. Çünkü eskileri yaşamakta e, fayda yok. Geçmişi yaşamakta fayda yok. Onlara değerlendirirse hiç kimse hiçbir yerde yaşayamaz. İyi duruma olmamızı istiyoruz. İyi, daha iyi durumlarda gelmemizi istiyoruz. Çünkü çok güzel bir ülkeyiz. Değerini bilen çok az. Babamızı kaybettik, zamanda annemizi kaybettik ama işimizi gücümüzü kaybetmemek için elimizden gelen gayreti gösterdik. Şimdi bu yaşlara geldik. Güzel bir spor hayatım oldu. Senelerce genç takımlarda amatör olarak top oynadım. Tabii müzisyenlik yaptım aynı zamanda askerde. Akordeon çalarım, org çalarım. Ya bayağı el maharetlerim var. Herkese saygı duyarım. Çok güzel bir ülkem olduğunu kanaatindeyim ama kıymet bilenimiz çok az.
Artık e, bence azınlık da değiliz yani. Azınlığı geçmiş durumdayız. Çünkü biz Ermeni olarak bin sene e, bir Müslüman ülkenin içinde yaşıyoruz. E, biz de bir Müslümandan farksız durumdayız yani. Bir yabancı gibi değiliz bu ülkede. Ülkenin insanıyız. Müslüman bir toplumla beraber nasıl hareket edileceğini, nasıl yapacağını, bunlar hep etkimizdedir. Ve bütün örf ve adetleri yaşadığımız ülkenin insanı kadar biz de biliriz. Biz de öğrendik. Biz de hiçbir zaman yani şey olmadık, yabancı gibi olmadık ülkede. Bu bizim hatırımızda çok kalan şeyler. Mesleğim artık biraz tükenmek üzere olan bir mesleklerden sayılır. Çünkü el sanatları artık yeni gençler pek takdir etmiyorlar, kullanmak istemiyorlar. Çünkü üstleri boyanıyor, yanları şeyleri boyanıyor. E bizler de üstün paralar verecek durumda insanlar değiliz. Çünkü artık gençlik ancak üstün paralarla çalışmak istiyor. Bizler çok az okumamıza rağmen sanatımızla ayakta kaldık. Bana şöyle bir kumaş getirirler. Derler ki işte bu rengi yapacaksın. Şu saçaktan istiyorum. Şu kadar metre. Şu saçaktan saçağı ben keserim istedikleri renklere. Şuraya getiririm. Şurada mesela benim kazanlarım var. Kazanları mesela şu kazana, şu kazana su alırım. Su alırım. Buralardan boya alır, boya koyarım ve bu rengi kendi rengini tam tutturmak şartıyla boyarım. Boyadığımda renkleri tutturmam şart. Mesela şurada gördüğünüz gibi bir kırmızı var. Bakın bu buna pek uymaz. Ama ben bunun tam aynı rengini, tam aynı rengini yaparım. Genellikle benim işim bu. Ve ayrıyeten şöyle gördüğünüz gibi saçaklar var. Bu saçakları da beyaz getirirler. Görürsünüz arkadakiler beyaz. Bunları da mesela alıp boyadım. Kendi boyadığım şeylerdir. Bunlar da bizim imalatımıza girer. Beyaz gelirler, biz boyarız. Bir takım şeylerde iplik sararak, şu bobinleri gördüğünüz bobinleri sararak beyazdan üretir, kordon şekline getirir. Makinelerde onları da değerlendiririz. E tabii iki renkli, üç renkli kordonlar yaparız. Püskülleri iki renkli gördüğünüz gibi şuradaki püskülleri yaparız. Böyle renkli püsküller yaparız. Hep bu kendi ipliklerimizden. Şu pomponları yaparız. Gördüğünüz şu pomponları yaparız. Yani bizim bütün işimiz, mesleğimiz iplikle. Perdelerde, koltuklarda, bazı elbiselerde, şu mesela gördüğünüz mamul elbise saçağıdır. Bunları rengarenk, istediğimiz renklerde, iki renkli, üç renkli artistlere, elbise altlarına yapıyoruz, renkli olarak veriyoruz. İşte bizi yetiştiren ustalar bunların üzerinde yetiştirdiler. Renk yapmayı öğrettiler. Genellikle bizi Rum ustalar yetiştirdi. Onlara çok minnettarız millet olarak. Ama biz de yetiştirdik. Onların yürüdüğü yoldan biz memleketimizi yürütüyoruz yani. Usta çırak ilgi, ilişkisi çok güzeldi. O zamanki ilişkiler çok farklıydı. Evet, belki sigortalı falan pek çalışmadık ama çalıştığımız zaman ustalarımızı Bize cumartesi haftalık bile vermezdi. Biz kazanarak onları götürür, onların evinde beslenirdik. Bizi beslerlerdi, bakarlardı. Birer usta gibi değil, birer baba gibiydiler. Dayak da yerdik ama işi öğretiyorlardı. Meslek öğretiyorlardı. Öğrendiklerimizi şimdi tatbik edebiliyoruz. Onları yani hala yaşatıyoruz. Burada olmamalarına rağmen, rahmetli olmalarına rağmen onların ruhlarını yaşatıyoruz yani. Çok güzel şeyler öğrendik ve şimdi onları devam ettiriyoruz. Yetiştirmek istiyoruz ama artık bizim nesilden sonra pek yetişeceklerine inanmıyoruz yani. Çünkü para sıkıntısı oluyor. O para sıkıntısı da bizde giderecek bir durum yok. Bizde en güzel anılar, çünkü biz anneanne, babaanneyle beraber hep beraber büyüdük. Ayrı bir evde büyümedik. Mesela benim anneannem Rum kökenliydi. Rum kökenli olduğu için ondan Rumca öğrendim. Çok güzel. O şey bir halk vardı. Karışık bir halk vardı ama hiç kimse kimseyi ayırmaz yani. E bu Ermenidir, bu Rum'dur, bu Müslümandır, öyle bir şey yoktu. Bizim arkadaşlarımın geneli Müslüman çocuklardı. Hiçbir ayrım olmazdı. Hiç kimse kimseyi ayırmazdı. Hep beraber büyüdük. Beraber yedik, içtik. Her şeyi beraber yaptık. Bizim nesil pek eskileri yaşadı diyemeyiz. Mutlu muyuz? Ama ne mutlu bundan sonra da bu ülkenin böyle iyi yollara, doğru yola gitmesi. Bizim için doğal olan o. Sosyal hayatı o zaman çok az kazançlar vardı ama çok büyük mutluluklar vardı. E maalesef o kadar şey olmuyor. Mutlu olamıyor insanlar. Çünkü ülkede şu anda, dünyada da olabilir, çok büyük bir pahalılık unsuru var. O zaman öyle bir şey yoktu. İnsanlar her şeyi alıp yiyebiliyorlardı. Fakirle zengin arasında uçurum yoktu. Şu anda bir uçurum durumuna geldi. Bizim yaşadığımız tarih çok çok güzel bir tarihti. Ben şimdi gençlerin de o tarihi yaşamalarını çok arzu ediyorum yani. Öyle bir tarih yaşamaları çok güzel bir şey. Burada yabancıların da olması, şeylerin de olması, temiz yabancıların olması. Mesela düşünün ki bir Ermenistan'dan gelen bir Ermeni bizim kadar mutlu değil yani burada. Değil ve de mesela biz yemek, hakikaten Türkiye'de en iyi yemeği yapan Türk Ermenilerdir. Oradan gelen, Ermenistan'dan gelen Ermeniler yemek yapma kültürleri bile yok. Yani onun için biz yabancıya pek aşık olmayalım. Kendi ülkemizdeki kendi insanlarımıza aşık olalım.